Arkadaşlar susamuru bulduk. Yavrulara bakın. <laughs> Aman ya Rabbi. Aman Allah'ım. Susamurlarına bakın. <laughs> Aman ya Rabbi şunlara bak. <laughs> Ay. Ama siz nesiniz böyle? Ya e? Yavru yavru gel gel. Gel. Gel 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 gel. Vay sizin canınızı yerim ben. <laughs> Aman Allah'ım. Ali gelin şunların yanına fotoğraf çekelim gelin. Hay. Arkadaşlar <laughs> yerini söylemiyorum. Üşüyor hayvanlar. Aman Allah'ım. Aman ya Rabbi.
At yere at yere. Kavurmalı at yere.
Gel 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 gel. Saldırıyor. Tamam tamam saldırma yok. Saldırma yok. Saldırma yok. Saldırma yok. <laughs> Ne ne yapıyorsunuz lan siz? He? <laughs> Saldırmayın oğlum siz de. Ben canınızı yerim ben. İnsanın yanına geliyor ya. Allahu Ekber ya. Şuna bak ya. Öyle.
Sonra da hırlıyor kavat.
Hele suda yüze yüze geldi yanımıza la. Hele üşüyor da bir yandan.
Gel nereye gidiyorsun gel.
Gel gel.
Gel.
Oğlum niye suya giriyorsun?
Gidiyor.
Allah Allah.
Kuyruğu lastik gibi la.